Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve kefa. Vessalatu vesselamu ala Resulillahil Mustafa ve ala alihi ve ashabihi ve men vefa ve veffa. Değerli kardeşlerim, İslam binasında kavramların büyük bir ehemmiyeti olduğu için kavramlar üzerinde duracağız. Tahrif edilmiş kavramları inşallah beraber öğreneceğiz. Bu tahrif edilmiş kavramlardan birisi de inanırım Firavun kavramıdır. Firavun meşhurdur. Mısır medeniyetinde Kıpti asıllı olana Firavun diyorlar. Bazı muhakkik müfessirler Firavun el-babul ali manasında gelir. Yani yüce kapı. Emirler ondan beklenilir. Fakat her medeniyet, her medeniyet kendi büyüklerine ayrı isimler takarlar. Mesela Fars medeniyeti kendi büyüklerine Kisra diyorlar. Türk medeniyeti ne diyor? Tarihini okuyun Türklerin Hakan diyorlar. Mısır medeniyeti de kendi büyüklerine, devletin büyük önderlerine Firavun diyorlar. Çağımızda da mesela Orta Doğu'da olsun, Batı'da olsun en yüce devlet erbabına Cumhurbaşkanı diyorlar. Bu bir terimdir. Fakat Kıpti asıllı olana Firavun denilir. Yine aynı Mısır'da Kıpti asıllı olmayan Afrikalı aslı olanlara Melik denilir. Onun için Yusuf suresinde Melik kavramı geçer. Zira Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın dönemindeki padişah Afrikalı, Afrika aslıdır. Asıl, aslı Afrikalıdır.
Şimdi Firavun iyi tahlil edersek, kavramları tahrif eden, yanlış anlayan ve yanlış anlatan İslamiyun olan çevreler Firavun kavramını da tahrif etmişlerdir. Nitekim onlara göre Firavun ben Allah'ım demiştir. Nerede Firavun ben Allah'ım demiş? İki tane delil gösterirler. Kur'an'dan iki tane ayet gösterirler. Kasas suresi otuz sekizinci ayeti gösterirler. Bir de Naziat suresinin Naziat suresi kaçıncı ayettir? Naziat suresi Ene Rabbukumul A'la yirmi dördüncü ayeti de delil gösterirler. Başta Büyük İslam müfessiri Fahreddin Razi Tefsirül Kebir'de Firavun'a büyük bir iftira edilmiş diyor. Nerede söylüyor? Kasas suresi otuz sekizinci ayetin tefsirinde insanların bazıları Firavun'a iftira ederek Firavun ben Allah'ım diye söylemiş iftirası. Bu büyük bir iftiradır. Firavun'a iftira etmeyelim. Ve orada o tefsirinde Firavun'un Allah'lık iddiasında olması kesinlikle yalandır ve muhaldır diyor. Uzun uzadıya konuşuyor. Bunu biraz da aklımızda da aklımızın ölçüsüne de göre dartarsak muhal olarak görebiliriz. Mısır toplumu genelde Kıptidir. Bazıları İsrailoğullarıdır.
Diyelim Firavun çıktı, bu toplumu topladı, Mısır ehalisini topladı. Ben sizin Allah'ınızım dese, aklen kabul mudur? Biraz empati yapacağım, biraz da kıyas-ı nefs yapacağım. Firavun böyle bir atmosferde ben Allah'ım dese, Kıptilerin ve Beni İsrail olan o toplumu ne kadar bu söz geçerlidir, ne kadar kendini kabul ettirir? Çünkü ben Allah'ım demek, dağları ben yarattım, gökleri ben yarattım, yerleri ben yarattım, denizleri ben yarattım, ey ahali sizi de ben yarattım manasına gelir. Şimdi karşıdaki insanlar Firavun'u tanırlar. Bizim aslımızdan olduğunu, bizim gibi bir insan olduğunu, Kıpti olduğunu, mesela rivayetlere göre ismi Velid'dir, babasının ismi Mus'ab'tır. Babası, dedesi, anası, nenesi bellidir. O zaman Firavun ben Allah'ım dese karşıdaki toplumu güldürür. İki şey düşünür toplum. Ya bu arkadaş bizimle istihza eder, ya da bu arkadaş deli olmuş, müsteşfel mecanin, delilerin hastanesine götürmemiz lazım diye düşünürler. Fakat bu muhal olan şeyler tarihin akışıyla bizde kabul edildi. Adamlar kürsülerde, minberlerde, mihraplarda, vaaz kürsülerde, değişik toplantılarda Firavun ben Allah'ım demiş deyip tükürüyorlar. Deyip lanet ediyorlar. Deyip kızıyorlar. Halbuki Firavun Fahreddin Razi rahmetullah aleyhinde buyurduğu gibi değil Firavun, tüm insanlar insanlık tarihi boyunca hiçbir mahluk ben Allah'ım dememiş, diyememiş, diyemez de.
Ama bu muhalı nasıl kafamıza yerleştirdiler? Kur'an Kur'an ayetlerini kullanarak. Kasas suresi otuz sekizinci ayet demiştim. Bir de Naziat suresi yirmi dördüncü ayet. Bu arkadaşlar, bu cahil çevreler, bu hakikattan mahrum olan güruh nasıl bu çukura düşmüş? Çünkü Kasas suresini iyi tahlil etmediklerinden dolayı, Kur'an'ı kavramlarından mahrum olduklarından dolayıdır. Kasas suresi otuz sekizinci ayetinde Nestaizu billah ma alimtu lekum min ilahin gayri. Kavram bu. Ben kendimden başka, sizin için benden başka ilah ve egemen yoktur. Mısır ahalisini ben idare ederim demektir. Mısır ahalisini ben yönlendiririm. Kanunlarımla ben onları yönlendireceğim. Güç bende, kanun bende, ipin ucu benim elimde demek ister. Dikkat edin, orada ilah kavramını kullanır, Allah kavramını kullanmaz. İşte bizim bu basit çevreler, Kur'an'ı kavramlardan, hakikat-ı Rabbani'den mahrum olan çevreler, Allah ile ilahın arasındaki incelikleri bilmediklerinden dolayı Firavun'a iftira etmişlerdir. Naziat suresinin yirmi dördüncü ayeti ne diyor? Değerli kardeşlerim, orada da Ene rabbukumul a'la diyor. Rab kavramı, ilah kavramı arasında telazum vardır. Yani yan yana geldiği anda ayrı manalar ifade eder, ayrı ayrı yerlerde olduğu anda aynı manayı da ifade edebilirler. Telazum bu demek. Ben sizin a'la olan Rabbinizim. A'la ef'alu tafdildir. En yüksek makamdaki başkan manasındadır. A'la ef'alu tafdilden de anlaşılır. O Firavun'un yüksek makamından da aşağı başbakanlar var, bakanlar var ve devlet erkanları mevcuttur.
Rab kavramı Allah kavramı demek değildir. Rab terbiye demek, rızık dağıtma demek, maaşları vermek demek, eğitim, eğitmek demek, tasarruf sahibi demek, bu manalara gelir. Seyit manasına gelir. Yani ey Mısır ahalisi, ben sizin Rabbinizim demek ya da en yüce Rabbiniz, ben Cumhurbaşkanıyım, ben en yüksek devlet mertebesini, rütbesini taşıyorum, İpin ucu yine elimdedir, sizi eğiten ben, size rızık veren ben, aylığınızı veren benim demek istiyor. Değerli kardeşlerim, bırak Firavun'un Allah'lık iddiasında olması, aslen Firavun Allah'ı da kabul ederdi. Yani Firavun aleyhillâne o mel'un peygamberlere de inanıyordu, ateist değildi. Şimdi bir ayet okuyacağım inşallah kardeşlerime. Geçen Şeyh Şa'ravi de bu noktaya işaret ediyordu. Açıkça tefsirinde söyler. Ee, A'raf suresi yüz altıncı ayetin tefsirinde Şa'ravi de açık söyler. Nestaizu billah. Hazreti Musa aleyhisselam Firavun'a dedi ki ve kâle Musa ya Firavunu inni rasulun min rabbil alemin. Ben Allah tarafında gönderilmiş bir peygamberim, hakkı haykırmaya mecburum. Beni İsrailleri bırak, bu zulmü yapma derken Firavun Allah'ı bir ispatta demiyor. Ne diyor? Evet, Araf suresi yüz altıncı ayetinde Kâle Firavun dedi ki İn kunte ci'te bi ayetin, eğer senin peygamber olduğuna ey Musa aleyhisselam bir peygamber olduğunu iddia ediyorsan bir ayet, bir mucize getir. Allah'ın varlığına bir ayet getir, münazaaya, münakaşaya girmez. Fe'ti biha in kunte mines sadıkîn. Ayet getir ki peygamber olduğuna delil getir. Ey Musa, mucizeyi getir. Ben o zaman inanayım ki sen peygambersin.
Burada hiç Allah'ı ispatlamak için bir delil istedi mi? İstemedi. Onun için Ebu'l Alel Mevdudi de kendi değerli risalelerinde orada da diyor ki Firavun sekiz tane ayet delil getirir. Ebu'l Alel Mevdudi Firavun'un Allah'ı dahi kabul ettiğini ve komünist, ateist olmadığını açıkça vurgulamaktadır. Bir ayet daha söylerim, uzatmayacağım. Nestaizu billah. Gafir suresi, yani Mümin suresi o yirmi altıncı ayetine bakarsanız güzel kardeşim. Nestaizu billah. Ve kâle Firavunu. Mısır'ın başkanı dedi ki o malum olan Firavun parlamentoyla konuşuyor. Kendi etrafıyla konuşuyor. Zaruni aktul Musa. Beni bırakın, ben bu Musa'yı temizleyeyim. Durmadan beni rahatsız ediyor. Ve liyed'u rabbehu, o da Rabbine çağırsın. Buradan anlaşılır ki Firavun despot birisi de değildir. Parlamentonun emriyle kalkıp oturur. Şurayla konuları yapar. Yani şuradan izin istemeden bir eylem yapmaz. Zeruni, beni bırakın. Oradaki vav etrafındaki parlamenterlerdir. Niçin Firavun'u temizleyeyim? Kendi eyleminin sebebini de söyler. İnni ahâfu en yubeddile dinekum. Size belirlediğimiz sizin dininizi tebdil edebilir. Her düzenin kendine göre bir dini var. Bu ayetten de anlaşılır. Firavun Allah'ı inkar etmediği gibi kendi toplumunun dinini de destekler. Toplumunun dini desteklediğinden dolayı Musa'yı da öldürmeyi caiz görür ve onun için parlamenter şuradan da izin bekler. İnni ahâfu en yubeddile dînekum. Size bellediğimiz bu dini, sizin yaşadığınız bu Mısır dini, bu Kıptilerin yaşadığı bir din, artık semavi mi ardı mı bir dini var. Ev veya en yuzhira fil ardil fesad. Yeryüzünde fitne yapar, fesat saçar. Onun için biz de bu Musa Aleyhisselam'ı temizleyelim. Bu ayetten de açıkça anlaşılır ki Firavun kendi toplumunda belirlediği bir din de vardır. Toplumu dinsiz değildir. Ve Firavun da o dini şiddetle desteklemektedir. Ama Firavun Allah'lığı iddia etti, ben Allah'ım dedi veyahut ben Firavun komünisttir demesi Firavun'a açık bir iftiradır. Bunu da böylece düzeltmeye gayret etmemiz lazım değerli kardeşim. Fakat bu çevre Firavun'u böyle tarif ederken ilkel firavunları kötü gösterir. Bu çevre yeni firavunlara da toz kondurmaz. Çağdaş firavunları da şiddetle desteklemektedirler. Eğer siz Firavun'un komünist olduğunu veya ateist olduğunu veya Firavun ben Allah'lık iddiasındayım böyle anlarsanız tüm Firavunluğun kapısı kapanılacaktır. Firavunların kapısı kapandığı anda ne olur? İnsanlar başlarlar, eski firavunlara lanet ederler, çağdaş firavunlara da toz kondurmayıp onlara kulluk yaparlar. İşte alemi İslam'ın, işte global dünyamızın hastalığı da, hastalıkları çoktur da birisi de Firavun ve firavunları iyi tanımamaktan geçmektedir. Allah bizi firavunlardan, firavuni ordulardan, firavuni askerlerden, firavuni tiplerden, destekleyicilerden eylemesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.